Hanife Kaymaz ben. 48 yaşındayım. İstanbul doğumluyum. Evde herkes tabii kendi işini kendi hallettiği için eve kolay kolay usta girmiyordu. Amcam, iki tane amcam vardı. Onlardan göre göre biz de bir şekilde işin ucundan tutmaya başladık. Bir gün bir avizeyi takarken amcam elektriğe çarptırdı. Ondan sonra işte merak etmeye başladım. Gerçekten bu kadar tehlikeli bir şey mi? Sonra sonra birkaç şeyi öğrenmeye başladım ve yapmaya başladım. Bebekle, ne bileyim böyle bir kız çocuğunun oynayabileceği oyuncaklarla çok fazla oynamadım. Böyle hep hayalimde olan bir şey kendime ait bir yerde. Küçük de olsa kendime ait bir yerde. Zorluklarla başladı. İlk başta işte ilk açtığım zaman burada çok fazla eşyalarım yoktu. Çok tepki de aldım. Eşimin ailesi, eşim de yeri geldi. Kapat burayı. Ya otur evinde dediği çok zaman oldu. Ben emeklerimden vazgeçmek istemedim. Gerçekten buraya çok, çünkü uzun zaman buraya mesai harcadım. İlk önce hayalde, sonra gerçekte. Çünkü yaptığım işi seviyorum. Çok çok seviyorum. Yapamadığım zamanlar oldu, başa çıkamadığım zamanlar oldu ama hiçbir şekilde vazgeçmek istemedim. Dünyaya yine gelsem, yine elektriğe dokunurum. Bazen eşim dükkanda duruyor. İşte beraber yan yana buradayken direkt eşime yöneliyorlardı. Hanım ilgileniyor deyince bir şaşırıyorlardı. Afallıyorlar ama sonrasında ikna olup güler yüzle rahatlıkla çıkabiliyorlar. Bilmediğiniz bir şey herkesin elinde tehlikeye dönüşebilir. Tehlikenin önüne geçtiğiniz zaman bir kadın da bunu çok rahatlıkla meslek edinebilir. Günsan Elektrik Hayatı Aydınlatan Kadınlar projesi altında bir sosyal sorumluluk projesi başlatmış. Ya ben bunun içinde gerçekten benim zamanımda olsaydı bunun içinde kesinlikle ve kesinlikle bulunmak isterdim. Bir kadını bir yere getirmek için veya ona bir yol açmak için çok güzel bir proje diye düşünüyorum. Elektrik gerçekten hani dediğim gibi yanlış ellerde korkulacak bir şey. Ama Günsan'ın bu projesinin içinde çok kolay, çok rahat meslek sahibi olabilirler. Ben çok şanslıyım. Ben çünkü hayalini kurduğum her şeyi şu an yaşıyorum. Bence kadınlar da istedikleri bir şey önlerine ne kadar set konulursa konulsun, eğer gerçekten istiyorlarsa, eğer gerçekten bir hayalleri varsa bence peşinden koşmaları gerekiyor.
Kurduğunuz hayalin peşinden gidin her zaman ve vazgeçmeyin hiçbir şekilde. Sizin de benim gibi hayalleriniz varsa başkalarının ön yargılarını bir kenara atın, kendinize güvenin ve Günsan'ın hayatı aydınlatan kadınlar.com adresine girerek başvurularınızı yapın.